Merhaba arkadaşlar, 9. haftadaki konumuz canlılar ve enerji ilişkileri. Ekosistemde bulunan canlılar üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere 3 grupta toplanır. Üreticiler, yani bir diğer adı ototroflardır. Bitkiler, mavi yeşil algler, fotosentetik bitkiler, bakteriler bu gruba girer. Besin zincirinin başlangıcında üreticiler bulunur. Üreticilerin kullandığı güneş ışığı bütün canlıların temel enerji kaynağını oluşturur. Üreticiler güneş ışığı yardımıyla özümleme yani fotosentez yaparak diğer canlıların ihtiyacı olan oksijeni ve besin kaynağı olan basit şekeri üretir. Tüketiciler. Bir diğer adı heterotroflardır. Tüketiciler beslenme biçimlerine göre etçiller, otçular ve hem etçil hem otçular olmak üzere 3 gruba ayrılır. Üreticilerin ürettiği besinleri ve oksijenli solunum yapıyorsa oksijenini tüketirler. Ayrıştırıcılar, bir diğer adı ise çürükçü ve saprofitlerdir. Bakteri, mantar gibi kokuşmaya neden olan mikroorganizmalardır. Ayrıştırıcılar bütün canlılar öldüğü zaman canlıların yapısındaki organik maddeleri canlıların yapı taşları olan inorganik maddeleri ayrıştırır. Canlılar için enerji dönüşümü fotosentez ve solunum. Güneş ışığı ototrof canlılar tarafından sentezlenen besinler içerisinde kimyasal bağ enerjisi şeklinde depolanır. Heterotrof canlılar ise besinleri oksijenli ya da oksijensiz solunum ile parçalayarak bu kimyasal bağ enerjisini yaşamsal işlevlerini yürütmede kullandıkları ATP enerjisine dönüştürürler. Fotosentez. Güneş ışığı kullanılarak karbondioksit ve sudan organik besin maddeleri üretilmesine fotosentez denir. Fotosentez olayı mavi yeşil algler, siyanobakteriler, öglena ve bazı bakteriler gibi klorofil bulunduran canlılar tarafından gerçekleştirilir. Fotosentez sonucu ilk olarak glikoz üretilir ve üretilen glikoz daha sonra nişasta, protein ve yağ gibi diğer organik besin maddeleri dönüştürülüp depolanır. Bitkiler fotosentez sonucu ürettikleri glikozu lökoplast denilen hücre içi organına nişasta şeklinde depolarlar. Örneğin patates. Bir notumuz var, bu da bir bitkinin fotosentez yapıp yapamadığı nişasta üretip üretmediğine bakılarak anlaşılabilir. Üretilen nişastanın varlığı üzerine iyot çözeltisi damlatıldığında oluşan renk dönüşümü ile anlaşılır. Üretilen nişastanın miktarı fotosentezin az ya da çok yapıldığını belirler. Fotosentez hızını etkileyen faktörler kullanılan ışığın şiddeti. Kullanılan ışığın şiddeti de fotosentez hızı belli bir ışık şiddetine kadar doğru orantılıdır. Kullanılan ışığın rengi kırmızı, turuncu, mor ve mavi ışık altında fotosentez hızı yüksektir. Işıkta fotosentez hızı klorofil pigmenti yeşil ışık yansıttığı için en azdır. Sıcaklık, fotosentezin gerçekleşebilmesi için gerekli enzimler dar bir sıcak aralığında çalışabileceği için sıcaklık miktarı fotosentez hızını etkiler. 25-30 derece fotosentez hızının en yüksek olduğu sıcaklık değerleridir. Bitkinin klorofil miktarı, yaprağındaki stomaların büyüklüğü, yaprağındaki kutikula tabakasının inceliği ya da kalınlığı, yapraktaki iletim demetlerinin sayısı, sitoplazmada bulunan su miktarı, toprakta bulunan ve fotosentez için gerekli olan enzimlerin yapısına katılan elementlerin miktarı da fotosentezin hızını etki eder.
Fotosentez hızı fotosentez için gerekli faktörlerden en az olanın miktarına göre gerçekleşir. Buna minimum kuralı denir. Örneğin ışık şiddetinin az olduğu bir ortamda fotosentez için gerekli olan bütün faktörler fazla olmasına rağmen fotosentez ışık şiddetinin az olmasından dolayı yavaştır. Burada ışık şiddeti sınırlayıcı faktör olarak görülür. Üreticilerden tüketicilere aktarılan enerji piramidi. Ekosistemde besin piramidinde bir üst basamağa çıkınca enerjinin %10'u bir üst basamağa aktarılır. Bu yüzden besin piramidinde üst basamağa doğru çıktıkça canlının toplam kütlesi azalır. Üst basamağa doğru çıkıldıkça aktarılan besin ve enerji ve canlı kütlesi azalır. Piramidin her safhasında ayrıştırıcılar ise bütün canlıların öldükten sonra çürümesini sağlar. Çürüme sonucunda organik maddeler tekrar inorganik maddelere üreticilere aktarılır. Şu şekilde her basamakta ayrıştırıcılar bulunmakta. 9. haftanın sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
Oğlum ben aşağı iniyorum. Bir